Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenini Seyhan
Ne kadar tanıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar Alparslan 25 aboneden sonra yüzünü gösterecekti.
Evet.
Benim saçlar öyle çok tipsizim ya.
Evet.
Arkadaşlar 24 abone olduk. Bir abone de siz yaparsınız. Size güveniyorum arkadaşlar. Abone olup
Like atıp bildirimleri açıp
bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yapın. Yorum yapan herkesin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Bazıları Shadow Fight 2 videosunu abi atar mısın lütfen at at falan demişsiniz. Arkadaşlar cihaz değişikliği yaptım. Alparslan kardeşim bana bir tane tablet hediye etti.
Aynen.
Tamam. Arkadaşlar benim bildiğiniz üzere telefonum çok kasıyordu. Videoları kendi telefonumdan atacağım. Hesabımı falan her şeyimi tablete geçireceğim. Oradan artık Berum'da. Bak Free Fire Berum'la videosu gelecek. O yüzden arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ha. O tablet kasmıyor. Şansınız.
Yakında CS videosu da gelecek.
CS'de gelecek. Başka ne gelsin? <laughs> Neyse. O zaman ne cezası var? Tokat. Ben güçlüyüm. Bu şey. İlk soruyu ben mi sorayım sen mi? Taş kağıt makas. Hadi. Taş kağıt makas. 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 Taş kağıt. Dur 3-0 oldu. O zaman ilk Alparslan soru bir dakika. Evet şimdi ilk soruyu Alparslan soruya. Çok da feci vurmayacağız birbirimize. Sor Alparslan.
Benim dayımın ismi ne?
Kanka kuzenini tanıyoruz diyoruz. Akrabaların ismi değil. Sadece kuzenini ne kadar tanıyorsun? Özelliklerini falan. Mesela en sevdiğim şey bu, en sevdiğim.
Benim en sevdiğim şey ne?
Bilgisayar oynamak. Neydi?
Noodle yemek.
Ya. Abi bir de vuruyor, eli de ağır ya. Tamam ben de sıra. Benim burcum ne?
Başak.
Bildi. Kim söyledi lan, ben sana söylememiş miydim? Söyledim mi?
Söylemedi.
Ha, tamam.
Annem söyledi.
Annem sormuş. Videodan önce sormuş.
Aha.
Ben bunlara gittim. Bugün annemle. Neyse hadi sıra sende. Sor.
Benim bir tane Elif Naz diye bir kuzenim var.
Ha.
Onun burcu ne?
Oğlum ben Elif Naz'ınkini nereden bileyim? Kendin şeylerinden. Mesela en sevdiğim renk, en sevdiğim şu, bu.
Hani videodan önce demiştin lan? Hani videodan?
Elif Naz'la alakalı bir şey söylemezsin. Hayır, kendinle alakalı soracaksın.
Benim burcum ne diye sorsana.
En sevdiğim oyun ne?
Aa, ben bunlara her gittiğimde bilgisayarla oynamıyor, tamam mı? Böyle. Ama Counter Strike'da da iyisin sen.
Ben hep Counter Strike oynarım da orta derece bir şey. Sevişim.
Minecraft mı? Korkuyorum. Aa, bildim. Bildim.
Yeah.
Bir de launcher var bilgisayarında, görmüştüm yani Minecraft.
Öyle.
Benim en sevdiğim renk.
Kırmızı.
Bildi vallahi bildi abi, en sevdiğim renk kırmızı. Bayılıyorum kırmızı rengine. Özellikle Türk bayrağında olduğu için bayılıyorum. Sen de sıra sor. Abi çok korkuyorum ya. Şöyle yaptım ya, tahmin etti. Beyaz zannet. Ben beyazı göstermiştim. Arkadaşlar bu düşünsün.
Benim en sevdiğim
Ha tamam gel sordum. Ha.
renk ne?
Mavi mi? Mavi mi? Mavi mi? Ha tamam.
Hangi, açık mı kapalı mı?
Kapalı. Aa, altıma yaptım. <laughs> Benim en sevdiğim yemek. Çok basit.
Makarna. Ne?
Benim en sevdiğim yemek. Dur lan, makarna değil de. Bir tane onun adını unuttum. Dur lan, değişik bir şeydi.
O değişik bir şey
Kokonat, kokonat.
mi?
Hindistan cevizi. Bayılıyorum ona var ya. Getir bakayım enseni. Çok sert vurmuyor arkadaşlar.
Sert vurmuyorsun.
Kuzen kuzene vurur mu hiç öyle? Hadi soru sende, bekle. Soruyu düşünsün. Arkadaşlar Alparslan'ın aklına geldi.
Benim en sevmediğim huyum ne?
Şimdi bunun bir sürü vardı da ben hangisini seçeceğimi karar veremedim. Misafir çocuğu gelip senin bilgisayarına oturması mı? <laughs> Doğru mu?
Getir.
Aha! Neydi?
Birisi benim tikimi ellemesi.
Ha. Senin tikin neresi oğlum? Aa, yaktı yaktı vallahi yaktı.
Hafif vurdum lan. Lan parmak uçlarımla vurdum. Şöyle yaptım.
Kanka yaktı. Tamam.
Şöyle vurdum lan. Bunlar ne var?
Benim bir dakika ben bir düşüneyim. Benim en sevmediğim yiyecek. Hadi bu sefer 3 tane hakkım var.
3 tane.
Hı hı.
Düşüneyim. Kokonat seviyorsun. Makarna seviyorsun.
Evet. Biz bununla Counter Strike kapışıyoruz arkadaşlar. O Free Fire videosundan sonra dedi ki gel lan Counter Strike'a, senden bütün hevesimi atacağım ha. Bu arada arkadaşlar bu 100 elması aldı. Ben videoyu kaydediyordum. Benim kardeşim abi, bir şey demiyorum ona. Geldi videoyu sildi. 6 yaşında 7 yaşında mı ne? Telefona bir de bir şey yüklüyordu. Arkadaşlar videoyu durdurdum ya, bana şey diyor. Kanka neydi? Söyle de bileyim, söyle de bileyim, daha yemek istemiyorum senden falan diyor ya. Hadi. Son 10 saniye. 9, 8, 7, 6.
Yaprak.
Yaprak. What?
Yaprak hiç kimse sevmez arkadaşlar.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Demir.
Hayır. Yemek dedim, yemek. 0 hakkım. Benim en sevmediğim yemek mantar. Nefret ederim. Hiç sevmem. Mantardan nefret ederim. Mantar, git anneme sor. Hani bir dakika bir şey söyleyeceğim ben.
Deli misin lan sen?
Mantar evde piştiğinde ben odama kapanıyorum abi, camımı açıyorum koku girmesin diyor. Nefret ediyorum mantardan. Hadi onu geçtim.
Arkadaşlar.
Bir tane daha var. Mumbar oda.
Arkadaşlar ben videonun sonunda
Anneme soralım, tamam mı? Evet çıkıp.
videodan sonra ben bunu döveceğim ha.
<laughs> Bana ne? Getireyim sana.
Açın.
Feci şapladı, duydunuz mu? Tamam hadi.
Bir saniye kendi yastık alacağım.
Sıra Alparslan'da arkadaşlar. Hadi. Hadi. Arkadaşlar düşündün mü?
Benim.
Evet. Bu düşünememiş tekrar. En sevmediğim arabam ne dedi ya? Senin araban var oğlum ha.
Arabam. Neyse.
Oyuncak arabam mı? Ne arabası? Ha senin gerçek hayatta en sevmediğin araba.
Lan gerçek hayat arabası. Aynen.
Murat'tım. <laughs> Murat.
3 hakkım var.
Murat Tofaş mı?
Dıt.
Tesla. <laughs>
Dıt. Buradaki arabalardan bir tanesi.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar Alparslan imama geldi. <laughs> Arkadaşlar Hyundai olduğunu bildim. En sevmediğim arabayı çevirdi. Ay en sevdiğim arabayı çevirdi bu. Hyundai'ymiş. Şimdi bildim. Şimdi sıra bende. Benim evde kaç takkem var? 3 hakkım var. Hatta 4. Bu birazcık zor bir soru. Arkadaşlar.
Bu.
Tamam.
Bir tane de evde var.
Tek bu var.
Hayır. Benim kaç tane takkem var? Tek bu var değil. Kaç takkem var? Sadece onu söyle.
Burada var. Orada yukarıda.
Evet, başka.
İki tane daha var.
Bu kadar mı?
Üç.
Tamam. Birinci hakkın gitti o zaman.
İki.
Bir hakkın daha gitti.
Dört.
Bildi. 4 tane takkem var benim. Kırmızı, mavi, beyaz, beyaz.
Zaten bir tanesi burada arkadaşlar.
En sevdiğim takkem. Bunu bana abim 2017'de mi ne 2019'da ne 2017? Bunu 2019'da abim bana hediye etmişti. Ben bunu hala kullanıyorum. Hatta bir imanlı olalım ya. Biz Kur'an kursuna da güzel gidiyoruz arkadaşlar alpastanla. Aleykümselam. Videoyu bitirelim o zaman ya.
Abi.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.